Bir gün senin de benim acılarıma benzeyen acıların olacak mutlaka. Ve işte o zaman anlayacaksın. Karşılığını bulamadığın ve bunun karşılığında fazlasını verdiğin duygulardan ve beklentilerden daha ağır bir yük yok. Ve işte o zaman anlayacaksın. Bir insanı sevdiğin zaman onun verdiği en küçük umudun, umutların en güzeli olduğunu. Bir insanı sevmek, dünyaya meydan okumaktır. Gerçeklere sırtını dönüp ecelinle yüz yüze gelmektir. Bir insanı sevmek, hayatı hissetmektir. Her türlü engele kafa tutup kendine güvenmektir. Yani bir insanı sevmek, kendinde sevilecek bir şeyler bulunduğuna inanmaktır. Bakın artık yalnız değilim diye mutluluğunu tüm dünyaya ilan etmektir. Bir insanı sevmek, şu dünyada güzel kalan her şeyi gönül gözüyle görebilmektir. Bak sana baştan söyleyeyim. Kapısında durduğun bu yürek, sessizliğini yarım kalmışlıklara, öfkesini cesaretine karşılık göremediği için korkaklara, çekingenliğini vicdansızlara, sabrını inandığı doğrulara, içinde taşıdığı bir nebze umudu ise şu dünyada halen var olduğuna inandığı temiz kalmışlıklara borçlu. Ama her yürek gibi o da kör işte. Sevince doğru ile yanlışı ayıramamakta. Bir daha incinmemek için kılı kırk yarmakta. Yine de aşkta şansa inanmakta. Yani durumu bundan ibaret. Senin insafına, insanlığına bırakıyorum kendimi. Ne olur sen de yanılmadığımı göster bana. Bu dünyada hala sevilecek bir şeyler kaldığını ne olur ispatla bana.